beş bin nüfuslu Avşa Adası'nda yüz bin kişi tatil yapıyor. Balıkesir'in Marmara ilçesine bağlı Avşa Adası Temmuz ayı ile birlikte tatilcilerin akınına uğradı. Otel ve pansiyonlarda yer bulmakta zorlanan tatilciler, ekonomik kriz ve artan tatil fiyatlarına rağmen iki kişi için günlük bin beş yüz T L'ye konaklanabilen pansiyonları doldurdu. Avşa'da yaz aylarında hizmet veren pansiyon, apart ve oteller Temmuz ayının ikinci haftasında yüzde seksen doluluk oranına yaklaştı. on beş Temmuz'dan itibaren ise rezervasyonlar şimdiden dolmaya başladı. Ağustos ayı sonuna kadar misafir yoğunluğunun devam edeceği öğrenildi. Kış aylarında günde üç kez düzenlenen Avşa Adası feribot seferleri, yaz sezonunda Tekirdağ, Erdek ve İstanbul'dan yapılan ek seferlerle on beşi geçiyor. Öte yandan temizlik, bakım ve diğer hizmetlerin sürdürülebilmesi için Marmara Adalar Belediyesi'ne bağlı ekipler yaz boyunca mesai saati gözetmeksizin çalışmalarına devam ediyor.